Evrenimizin başlangıcına dair en büyük soru. Büyük patlamadan önce ne vardı? Bilim bu soruyu yıllardır görmezden geldi. Çünkü cevap fizik yasalarının sınırlarını zorluyor. Ama bugün bu sınırları aşmaya çalışan teorilerle birlikte belki de hiç olmadığımız kadar yakınız. Ya da değiliz. Bu video, insanlığın en büyük gizemine doğru bir yolculuk. Hazır mısınız? bin dokuz yüz yirmilerde Edwin Hubble teleskobuyla gökyüzüne baktığında bir şey fark etti. Galaksiler birbirinden uzaklaşıyordu. Bu evrenin genişlediği anlamına geliyordu. Peki genişleme geriye sarılırsa? İşte bu fikir büyük patlama teorisini doğurdu. bin dokuz yüz altmış beşte ise kozmik mikrodalga arka plan ışıması keşfedildi. Bu büyük patlamanın kanıtıydı. Ancak Einstein'ın genel görelilik teorisi bu patlamanın ilk anını açıklamakta yetersiz kalıyor. Çünkü o anda yoğunluk ve sıcaklık sonsuza yaklaşıyor ve matematik çöküyor. Büyük patlamadan önce zaman kavramı var mıydı? Bu soru bile tartışmalı. Çünkü genel göreliliğe göre zaman ve uzay büyük patlamayla başladı. Ama kuantum fiziği bu düşünceye meydan okuyor. Planck ölçeğinde, yani on x iki yüz kırk üç saniyelik zaman dilimlerinde uzay zaman köpüklü bir yapıya dönüşüyor. Bu köpükte kuantum dalgalanmaları ve sanal parçacıklar belirip yok oluyor. İşte bu yüzden büyük patlama öncesi için konuşmak bugünkü fizikle neredeyse imkansız. Ama bazı teoriler bu sınırı zorluyor. Sonsuz evren. Nobel ödüllü fizikçi Roger Penrose, konformal döngüsel kozmoloji teorisini öne sürüyor. Ona göre evrenimiz bir döngünün parçası. Büyük patlama bir önceki evrenin ölümünden doğdu. Ve bu sonsuza kadar tekrarlanacak. Peki kanıtı ne? Penrose, kozmik mikrodalga ışımasında önceki evrenlerden kalan izler olduğunu iddia ediyor.
Çoklu evrenler. Şişme teorisi, büyük patlamanın ardından evrenin ışık hızından hızlı genişlediğini söylüyor. Bazı bilim insanlarına göre bu şişme asla durmadı. Ve bizim evrenimiz sonsuz bir çoklu evren denizindeki bir baloncuktan ibaret. Eğer bu doğruysa büyük patlama önce değil, başka bir evrenin sonu olabilir. Hiçlikten doğuş. Hiçlik gerçekten boş mudur? Kuantum fiziği, boşluğun bile enerji dalgalanmalarıyla dolu olduğunu söylüyor. Belki de evrenimiz bu dalgalanmalardan doğan bir kuantum köpüğü. Ama bu durumda hiçlik nedir? Sorusu bile felsefi bir karmaşaya dönüşüyor. Antik Yunan'da Aristoteles evrenin ezeli ebedi olduğunu düşünüyordu. Ama modern bilim bir başlangıç fikrine odaklandı. Bu çatışma bugün hala sürüyor. Örneğin Stephen Hawking Zamanın Kısa Tarihi adlı kitabında büyük patlama öncesini sormak, dünyanın güney kutbunun güneyinde ne olduğunu sormak gibi diyor. Yani anlamsız. Ama filozoflar nedensellik ilkesini sorguluyor. Bir şey yoktan nasıl var olabilir? Belki de cevap insan aklının sınırlarını aşıyor. Ama bu soruyu sormaktan vazgeçersek keşfetmeyi de bırakmış oluruz. Sizce büyük patlama bir başlangıç mıydı? Yoksa sadece bilinmeyen bir gerçekliğin parçası mı? Büyük patlamanın öncesini aramak bir karanlıkta ışık yakmaya benziyor. Fizik yasalarımız o ilk anda susuyor ama bilim insanları suskunluğu kabul etmiyor. Konformal döngülerden kuantum köpüğüne, çoklu evrenlerden hiçliğin sınırlarına tüm bu teoriler insanlığın nereden geldiğini anlama tutkusunun ürünü. Belki de asıl cevap soruyu sormaktan vazgeçmememizde yatıyor. Peki bu soru bize insan olmanın anlamını hatırlatıyorsa? Antik çağlardan beri gökyüzüne bakan atalarımız gibi biz de merakla evreni izliyoruz. Belki de gerçek ne Penrose'un döngülerinde ne de Hawking'in matematiksel sınırlarında. Belki de gerçek soru sormaya cesaret eden her birimizin zihninde saklı.
Galileo teleskobunu gökyüzüne çevirdiğinde kiliseye meydan okudu. Einstein, Newton'un mutlak uzayını yerle bir etti. Hawking, kara deliklerin bilgi paradoksunu çözmek için ömrünü harcadı. Bugün biz onların mirasını taşıyoruz. Büyük patlamanın öncesini araştırmak sadece bir merak değil, insanlığın keşfetme içgüdüsünün zaferi. Peki bu soru, varoluşumuzun anlamını sorgulatıyorsa, bir kum tanesi kadar küçük olduğumuz bu evrende neden nereden geldim diye tutkuyla soruyoruz. Belki de cevap ne matematikte ne teleskoplarda. Belki de aradığımız şey soru sorarken kendimizi bulmamız. Sizce hangi teori daha ikna edici? Sonsuz bir döngünün parçası mıyız, yoksa kuantum dalgalanmalarının şanslı bir ürünü mü? Yoksa cevap henüz keşfedilmemiş bir gerçeklikte mi gizli? Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Çünkü bu tartışma sizin katkınızla anlam kazanacak. Belki de geleceğin teorisi bu videonun altından doğacak. Kozmik Sınır'da evrenin sınırsız gizemlerini araştırmaya devam edeceğiz. Çünkü her cevaplanmayan soru yeni bir keşif kapısı. Eğer siz de bu yolculuğun parçası olmak istiyorsanız, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü evren merak edenlerle daha güzel.